Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi ara sınav sonuçları açıklandı arkadaşlar. Sistemden sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Hemen şöyle sisteme giriş yapalım arkadaşlar. Öğrenci girişinden sisteme giriş yaparak sizler de sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Öğrenci sistemine giriş yaptığınızda arkadaşlar zaten şu an için direkt karşınıza sınav sonuçlarınız çıkıyor. Vize sınav sonuçlarınız çıkıyor. Sınav sonuçlarınıza bir diğer şekilde de arkadaşlar sol taraftaki menülerden de ulaşabiliyorsunuz. Sınav sonuçlarınızı arkadaşlar bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Burada hangi dersten ne kadar puan aldınız, sınavda hangi dersten ne kadar puan aldınız onları görüyorsunuz. Her soru 5 puan değerinde olduğu için arkadaşlar mesela 35 aldığınız dersten 7 net yapmış oluyorsunuz. 7 netiniz olduğunu anlıyorsunuz. Kaç netiniz olduğunu da arkadaşlar bu şekilde hesaplama yapabilirsiniz. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Şu an için sadece vize sınavında olduğunuz için, ara sınavda olduğunuz için sadece sınavdan aldığınız notları görebiliyorsunuz. Başarı notlarını vesaire göremiyorsunuz. Harf notlarını göremiyorsunuz. Bunları final sınavında göreceksiniz. Vize sınavında dersi geçmek veya kalmak gibi bir durum söz konusu olmadığı için arkadaşlar sadece puanlarınızı görüyorsunuz. Harf notlarını vesaire görmüyorsunuz. Peki bu notlar neyi ifade ediyor arkadaşlar? Aldığınız bu notlar neyi ifade ediyor? Yani bu notlardan ne anlamalısınız? Sınav sonuçlarınıza baktığınızda bu notlardan ne anlamalısınız? Vize sınavı notlarınız arkadaşlar finalde dersi geçmenize yardımcı olacak. Vize sınavının etkisi neydi arkadaşlar? Dersi geçmeniz için vize sınavının etkisi neydi? %30'du. Aldığınız notları %30'la çarpabilirsiniz. Hemen şöyle örneklerini yapalım. Aldığınız notları %30'la çarpabilirsiniz. 35 çarpı %30 yapalım. 0.30 yapıyoruz. %30 0.30 şeklinde yazılıyor. 10.5 çıktı. 10 diyelim. Yani bizim başarı notumuz şu an için 10 arkadaşlar. Hemen şöyle 10'u yazalım. Vize sınavından arkadaşlar bizim başarı notumuz 10 olarak çıktı. Bu dersten 35 aldığımız için 10 olarak çıktı. Başarı notumuz kaç olması gerekir arkadaşlar? En az 35 olması gerekir ki dersi geçebilelim. 35 ile de tabii ki garanti olarak dersi geçtiğimiz anlamına gelmiyor. 35-40 arası biraz kritik. O yüzden 35 yerine biz 40'ı hedeflememiz lazım. Hatta 45'leri hedeflememiz lazım. Ancak en düşük 35 alırsak yine dersi geçme ihtimalimiz olacak. Biz bu dersten ara sınavda 35 aldığımız için başarı notumuz 10 olarak çıktı. Başarı notumuzu 35'e tamamlamak için arkadaşlar final sınavına girdiğimizde ne kadar not almamız gerekir? Hemen onu da hesaplayalım. Diyelim ki bu dersten arkadaşlar final sınavına girdik ve final sınavında diyelim ki 8 net yaptığımızı düşünelim. Yani 40 puan aldığımızı düşünelim. 40'ı çarpalım arkadaşlar. 40'ı hesaplayalım. 40'tan final sınavını hesaplayalım. 40 çarpı final sınavının etkisi kaçtı arkadaşlar? %70'ti. 0.70 ile 40'ı çarpıyoruz. 28 çıktı arkadaşlar. Artı 28 daha buraya başarı notumuzu ekliyoruz final sınavı için.
28'i şuraya eklediğimizde toplamda 38 oldu. Yani final sınavından arkadaşlar bu dersten 40 alırsak 38 başarı notumuz oluyor ve bu dersi geçebiliriz. 35'in üzerine çıkmış oluyor. 35 ile normalde ders geçiliyor. 38 ile bu dersi geçebiliriz. Final sınavı sonucunda 38 ile bu dersi geçebiliriz. Ancak biraz kritik tabii ki. Final sınavından arkadaşlar o yüzden biz 40 almak yerine 45, 50 gibi puanlar alırsak daha rahat geçeriz. Derslerin hesaplaması arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Sizler de derslerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Vize sınav sonuçlarınıza bakarak finalde ne kadar net yapmanız gerektiğini bu şekilde ortaya çıkarabilirsiniz. Mesela bu dersten biz kaç tane hesapladık? 40 tane hesapladık. Final sınavında bu öğrenci bu dersten en az 8 net yapması gerekir. 40 alabilmesi için en az 8 net yapması gerekir. 8 net yaparsa 38 çıkıyor. 35'in üzerine çıkıyor ve bu dersi geçme ihtimali var. 8 net değil de 9 net yaparsa arkadaşlar burası 45 olur. 45'ten çarparsak arkadaşlar hemen şöyle onu da yapalım. Final sınavında arkadaşlar 45 aldığını düşünelim. Yani 9 net yaptığını düşünelim. 45 çarpı 0.70 yapıyoruz. Final sınavının etkisi %70 olduğu için 0.70 yapıyoruz. 31 çıktı. Onda ara sınavdan vardı. 41 yapar. 41 ile bu dersi geçebilir. Rahat geçebilir. Hesaplamalarınızı arkadaşlar sizler de bu şekilde yapabilirsiniz ve vizeden aldığınız notları bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Bu hesaplamayı yaptıktan sonra finalden ne kadar net yapmanız gerektiğini de bu şekilde ortaya çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca bir derse daha bakalım isterseniz. Bu konuyu daha da netleştirmiş olalım. Ara sınavda 40 aldığımız başka bir dersi daha hesaplayalım. 40 çarpı 0.30 yapacağız. 12 çıktı arkadaşlar. Bu dersten 12 almış olduk. Final sınavına girdiğimizde de arkadaşlar diyelim ki yine 40 aldığımızı düşünelim. Yani 8 net yaptığımızı düşünelim. 40 çarpı 0.70 yapacağız. Final sınavının etkisi %70 olduğu için 40 çarpı 0.70 yaptığımızda arkadaşlar final sınavından da 28 almış olduk. 12'de artı 12 yapalım. Vize sınavından vardı başarı notumuz. 40 oldu arkadaşlar. Yani 40 ile bu dersi çok büyük ihtimalle geçeriz. Ara sınavdan 40 aldığımız bir dersten arkadaşlar final sınavından da 40 alırsak dersi çok büyük ihtimalle geçeriz. Bu şekilde sizler de arkadaşlar ara sınavdan aldığınız notları hesaplayabilirsiniz ve final sınavından ne kadar net yapmanız gerektiğini ortaya çıkarabilirsiniz.
Öğrenci sayfanızda şurada sol taraftaki menülerde sınav işlemleri var. Sınav işlemlerine tıklıyoruz. Şurada sınav sonuç itirazı var. Sonuçlara itiraz edecekseniz buradan itirazda bulunabilirsiniz, itiraz edebilirsiniz. İtirazınız varsa arkadaşlar buradan itirazlarınızı yapabilirsiniz. Şurada notlar var. Bunları da okuyun. 2 gün içerisinde itirazınızı yapmanız gerekir. Aralık ayının 21'ine kadar süreniz var arkadaşlar. Aralık ayının 21'i saat 17.30'a kadar. Sınav sonuçlarına itirazınız varsa arkadaşlar buradan itirazınızı yapmanız gerekir. Nasıl itiraz edeceksiniz arkadaşlar? Şurada seçenekler var. Hangi derse itiraz edecekseniz buradan seçiyorsunuz. Şurada açıklama var arkadaşlar. Bunu işaretliyorsunuz. Notum beklediğim nottan düşük geldi. Cevap kağıdımın tekrar incelenmesini istiyorum. Kutucuğunu burada işaretliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar onayla diyerek itirazda bulunabilirsiniz. İtiraz sonuçlarınızı da buradan takip edebilirsiniz. İtirazlarım kısmından takip edebilirsiniz. Sınav sonuçlarına itirazınız varsa arkadaşlar buradan bu şekilde itirazlarınızı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Açıköğretim fakülteleri ile ilgili tüm açıköğretim fakülteleri ile ilgili bilgileri kanalımızdan sizlerle paylaşıyoruz. Açıköğretim Fakültesindeki gelişmelerle ilgili arkadaşlar sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Kanalımızı takip edin arkadaşlar. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza da kanalımızı önerirseniz seviniriz. Kanalımızın en üstünde arkadaşlar son yayınladığımız videoları bulabilirsiniz. Aşağı doğru baktığınızda da burada üniversitelere ait oynatma listeleri var. Hangi üniversiteyi okuyorsanız arkadaşlar buradan oynatma listesine bakarak direkt okuduğunuz üniversiteyle ilgili bilgilere bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Gelişmeler oldukça yine sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.